Sarayın yeni vekil harcı Yüzarsif Hazretlerine selam.
Benim vekil harç olduğumu size kim söyledi?
Bütün saray halkı bunu biliyor efendim.
Yüzarsif'e selam.
Yüzarsif'e selam.
Selam size. Yanlış duymuşsunuz, bu sarayın vekil harcı hala Unifer'dir. Ben yalnızca o iyileşinceye kadar onun işlerini yapıyorum.
Ya öyle mi?
Efendim Züleyha nereye bakıyor?
Ben mi? Hiç. Bir yere bakmıyordum.
Sarayın yeni vekil harcı Yuzarsif mi? Hiç olan.
Bazen hiç anlamadığın konulara burnunu sokuyorsun karı. Aklını başına al. Yoksa sana ne yapacağımı ben biliyorum.
Her tanrıya tapılmaz. Tanrı hiçbir şeye muhtaç olmamalıdır. Yer ve mekana muhtaç olmamalı. Uykuya ve yiyeceğe muhtaç olmamalı.
Benden ne istiyorsun? Niçin bir gölge gibi gece gündüz beni izliyorsun?
Özel bir nedeni yok. Ben sadece gerektiğinde size hizmet etmek için yanınızdayım efendim. Varlığım sizi rahatsız ediyorsa sizi bir daha asla rahatsız etmem.
Sence neden gözlerini bir türlü Yüzarsif'in üstünden ayıramıyor dersin?
Ee, bilmiyorum. Ben bu manzaraya defalarca tanık oldum. Umarım bu bakışlarda kötü bir niyet yoktur.
Niyetinin ne olduğunu bilmiyorum ama bana çok budalaca geldi.
Ah.
İnsan en üstün varlıktır. Diğer varlıklar insandan daha aşağıdadır. Gözlerimizle görülen varlıklar ve anlayıp hissedebildiğimiz her şey bizden daha aşağıdadır. Biz bütün varlıklardan daha yukarıdayız.
Biz Amon'u görüyoruz ama ondan daha üstün değiliz ki.
Amon bir taş, onu bir heykeltıraş yapmış. Şu halde Amon heykeli heykeltıraştan daha üstün değildir. Kendi ellerimizle yaptığımız hiçbir şey bizden daha üstün değildir.
Sizin tanrınızı görmek mümkün mü?
Allah görülenlerden daha üstündür. Şu halde görülmemesi gerekir.
O hem hikmet ve veraset sahibi hem de iyi bir öğretmen.
Onun o rahat ve bolluk içinde yaşayan çocuk olduğuna kim inanır ki? Dünkü köle bugün sarayın vazgeçilmezi olmuş.
Sen Yuzarsif'in bu yükselişinden rahatsız mısın? Söyle bakayım.
Aa, hayır hayır. Bence bunu hak ediyor. O bilgili ve akıllı bir genç.
Ona danışmadan bir iş yapmıyorum. Şimdiye kadar bir zararını görmedim.
Onun için korkuyorum. Yuzarsif kesinlikle halkın içine çıkmamalı. Şüphe yok ki Mısır'ın heveskar kadınları ona tuzak kuracak ve yıllardır verdiğimiz emeği boşa çıkaracak.
Bu çok doğal. Onun gibi boylu poslu ve yakışıklı bir genç her kadını kendine çeker. Şimdiye kadar şehre gidip gelme izni olsaydı şimdi burada olmazdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.